Merhaba arkadaşlar, ben RYD. Bugün sizlerle birlikte 2b2t'de spamdayız ve bir yere gideceğiz. O yüzden spamdayız bu arada. Bir saniye şu birinci şahsı alayım. Şimdi arkadaşlar amacımız ilk olarak buradan kaçarak benim bulduğum kale koordinatlarına gitmek. Benim bulduğum derken yani Emre'nin bulduğu koordinatlara gideceğiz. Şimdi buralarda bir yerlerde Ender Chest var mı diyeceğim. Her yer zaten Ender Chest. Şöyle Ender Chest'ten eşyaları alalım.
Az önce ses falan geldi mi?
Şu. Senin sesin geliyor bu arada. Video geliyor şu an.
Yok, az önce böyle.
Yok yok, az önce hiçbir ses gelmedi senin. Tamam. Şimdi şöyle bir dakika. Aslında bunlara gerek yok ya. Bunlar kalsın. Biz sadece bir tane ölmeme totemi alabiliriz. Yeter bize. Şu bal. Ha, bir tane ölmeme totemini kazmaya alacağım. Direkt yanıma. Şunu kıracağım. Yanıma alıp şuraya koyacağım. Güzel. Şu yanımıza birazcık daha blok alalım. Kaleye giderken sıkıntı olmasın diye. Tamamdır. Şimdi şu kırmızı yoldu değil mi? Senin söylediğin Emre.
Evet, obsidyenli kırmızı bloklu yer.
Dur şu.
Çapraz gidiyor.
Aynen. Şu tarafa doğru gidiyor. Bizim gideceğimiz koordinatlar zaten orası.
O kadar gittim ki oralardan artık ezberledim, bakmadan tarif edebiliyorum.
Aynen ya. Şöyle hala gidiyor birazcık. Suya bu arada ulaştım. Su var full buralarda. Aynen. Burada zaten kırmızı yol gidiyor hala. Yola ezberlemiş adam ya. <laughs> Harbi yola ezberlemiş. Dur. Buraları lav yapmışlar bu arada. Biz buradan nasıl geçebiliriz? Bu kısımdan köprü var. Kırmızı kaleye doğru <laughs> gidiyoruz hala. Buradan bir daha yol var. Buradan yol böyle gidiyor. Ha, bizim amacımız bu arada eksi binler falan. Oh, buradan aşağı düşmeyelim. Ölmeyelim öyle. Şöyle şunları. Bu arada spamda bir şey kırmayalı uzun zaman olmuştu ya.
Bir şey diyebilir miyim?
Aynen, söyleyebilirsin.
Obsidyen kalenin oraya gittiğinde bir tane Creeper maskesi takan bir tane adam gelirse böyle Steve karakterinde ama derisi falan gri olacak.
Aynen.
Onun yanında eğil kalk, o sana şarkılı şarkı verir. Şişe geçmiş.
Ha, tam yardım mı ediyor?
Evet, bu kalenin eski sahiplerinden birisi.
Tamam. Bu arada yolun full lav kaplı. Burada ne yapayım Emre?
Bir dakika, ne dedin?
Yolun full lav yani. Gidecek bir yer yok. Yukarıya mı çıkayım?
Bir Golden Apple'ya falan ben istersen. Bir de köprünün yanından geçsen olur.
Köprünün yanından geçmeye çalıştım ama orada pek şey yaramadı gibi.
Yok. Benim sandığında blok falan var mı şarkıların falan?
Dur, burada birazcık yer var. Aynen var. Buradan yer yapmışlar. Şöyle gidebiliyorum. Tamamdır. Şu gidebiliyorum. Bu arada çıktım o lavlı yerden. Hala o koordinatlara doğru gidiyorum. Bu arada çoğaldığı yer neresi? Şu tarafa doğru gideceğiz. Aynen. Tam şu tarafa doğru. Tamam böyle. Bu yönde. Neyse ben burada videoyu durdurayım. Sizin için sıkıcı olmasın arkadaşlar. Ben kaleyi bulduğum an videoyu açacağım ve kalenin içerisini çekeceğim. Varmadık da arkadaşlar. Böyle bir yer var. Yani buraya muhtemelen yukarıdan su koyarak taş yapacaklar full. Yani ilginç. Yani spamını böyle kaplıyorlar. Yeni oyuncular zaten buraya geldikleri anda zorlanıyor. Bir dakika, şöyle içerisine doğru da bir gitmek istiyorum. Galiba bayağı büyük bir kale yapacaklar buraya.
Var. Yapılıyor.
Arkadaşlar, bu arada videoyu duraklatıyorum. Varana kadar açmayacağım diyorum ama ilginç yerlerle karşılaştım. Burada da böyle bir yer var. Şöyle Ender Chest koymuşlar. Alabilenler alsın diye buradan eşyalarını. Şöyle bizim gideceğimiz kaleye de yol var buradan. Buradan gittiğimizde benim gittiğim kaleye doğru gitmiş oluyoruz aslında. Geldik buraya şu an Obsidian Kalesi'ne. Önce etrafı inceleyeceğiz. Bir dakika, yanıma bir tane şöyle birazcık yemek almam gerekiyor. Ya da 19 tane muhtemelen yeter. Neyse bu çiğ eti de alalım yanımıza. Kalsın. Şimdi Obsidian Kale'nin içine geçmeden önce etrafına bir bakalım arkadaşlar. Şuradan giriş varmış direkt Obsidian Kale'ye. Neyse buraya sonra geliriz. Zaten burada çok savaş dönmüş. Aa, burada hatta end kristalleri falan var. Neyse.
Savaş gazisiyim diyebiliriz.
Aynen. <laughs> Bu arada
Bir tane adam beni sıkıştırdı böyle, beni şeyliyor. Ne denir ona? Kristalliyor.
<laughs>
Altımda obsidyen olduğu için hemen bir blok üstümde, ondan çok hasar almadım ama onun dışında çok sıkıntıydı o.
şurada senin dediğin şey obsidiyenden ağlayan obsidiyenden creeper var. Burada kalp fotoğrafı var. Sonra buraya bir tane
Bizim eskiden orada base'imiz vardı.
Ay, burada şey de var. Yeni bir kale yapmaya çalışmışlar ama olmamış.
Dur şunu kırayım. Tamam.
Şu minareler var ya en köşelerinde böyle yuvarlak yuvarlak.
Aynen.
Onlardan bir tanesi böyle kırık dökük olması lazım.
Birini gördüm az önce arkada. Ha yok, direkt yok etmişler orayı. Bir tanesini. Tam.
Ben bahçeyi düzeltiyordum oranın, belki sahibi geri gelir falan diye. Seninle tanışmadan önce. Bir tane çocuk geldi. Direkt orayı kırmaya başladı böyle. Dedim ne yapıyorsun? Yani İngilizce olmadığından dolayı no no falan yazıyorum. Vuruyorum falan. En sonunda saldım, ne yaparsa yapsın dedim.
<laughs> Adam muhtemelen şey blok kasmak için falan yapıyordur. Neyse şimdi bu kalenin içine gireyim ben. O burada bayağı geniş yapmışlar içerisini. Sandık, burası sandık yeriymiş galiba eskiden. Hazinenin saklanıldığı yere geldik galiba. Büyük bir yer aslında ya, çok büyük. Yani bu base'den 3000 blok ötede falan. Bu arada koordinatları vermem sıkıntı değil zaten. Çünkü adamlar yol yapıyorlar. Direkt işaretle burayı gösteriyor. Gelin diye insanları tahrik ediyorlar. O yüzden gelmemiz normal. Şöyle şu kırmızı bloklardan var bir sürü. Kalenin yan kısmını kırmışlar böyle. Kim yam yam gibi şöyle kıra kıra gitmiş birisi. Tamam, şimdi yukarısına bir çıkmam gerekecek şu minarenin. Bu arada çok büyük ya burası. Ya bu kadar ayakta kalması bile zaten 2b2t gibi bir sunucuda mucize zaten. Yanında şöyle yerler de var. Tabii buraya eskiden ünlü olduğu için buraya muhtemelen çok fazla kişi gelmiştir. Bir de base'e çok yakın. Buraya hatta parkur yapmış birisi. Tabela falan da koymuş. Parkur yapmış. Şuralara da full patlatmışlar. Biraz daha karşı gittiğimizde burada insan heykeli yapmaya çalışmışlar. Pek olmamış tabii burada. Kesin savaş falan dönmüştür. Yan tarafı bu arada çok fazla şey koymuşlar. İsmi neydi? Şuranın ismi Fener, aynen Fener. Yok, Fener değilmiş bu. Neyse bunları biz kıralım diyecektim. Bir pek kılıcım yokmuş. Neyse. Böyle bir yerdi ya. Eskiden çok ünlüydü. Emre'nin dediğine göre. Şu an ama hiç kimse yok. Ben en azından birkaç kişi görmeyi bekliyordum. Ama yok, hayal kırıklığına uğrattı, insan yok şu an.
Zaten spam'a yakın olduğundan dolayı da beklentim biraz düşmeli bence.
Aynen ya, çünkü spam'a yakın.
Spam'a.
Yani hiç kimse burayı korumakla uğraşmak istemez. Çünkü yol geçen anı gibi bir şey yani. Geliyor herkes buradan geçiyor yani. Nereye kadar koruyacaksın mesela burayı?
Diyelim bir gün korudun.
Evet, yani belli bir süreden sonra artık bıkar.
Aynen. Çok aynen patlatıp atıp bir yerden sonra artık yapamıyorsun da. Üşeniyorsun yapmaya. Bu arada yukarısına çıkacağım. Birazcık bloğa ihtiyacım var. Ender Chest'e bir gideyim. Şöyle şuradan blok, aynen. Şuradan birazcık blok alacağım. Birazcık opsiyonel bu arada. Şöyle şuraya koydum. 21 tane fırın mı aldım gidip? Yani bana aferin gerçekten. O kadar kırık taş içerisinde 21 tane fırına tıkladım. Hiçbir şey demiyorum. Neyse, fırınla yukarıya çıkıyorum ya. Şaka gibi harbi.
Bir şey.
Şuralarda falan. Bu arada buranın üst kısmı da varmış. Oo. Üst kısmı daha güzel.
Evet.
Üst kısmı daha güzel bu arada. İyi ki videoyu kapatmadım, buraya da çıktık. Üst kısmı daha güzel böyle. Tam böyle savaş sahnesi gibi. Buraya aslında yani birkaç kişi gelirse burayı tutabiliriz aslında.
Bu arada bence hiç tutamayız ya.
Aynen, çünkü çok fazla kişi gelir buraya. Örs var burada. Örs'ü direkt yağmalayalım.
Ben sana bir tane daha koordinat atmıştım ya, o da çok yakın, arada 1000 blok mu 500 blok mu ne var? Bence oraya da bir bak istersen, orayı da bir göster.
Aynen, oraya da gideceğim. Şöyle buraları bir inceleyeyim. O çok şey ya, çok büyük böyle. Yani insan bir <laughs> bakıyor kaleye doğru. Şöyle yani bu 2b2t gibi bir yerde bir mucize yani bunun ayakta kalması. Neyse, biz birazcık aşağı inelim. Şu şeyleri bir kıracağım. Bu arada böyle kale inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız yani 100 izlenmeye geçtiği an bu video o videoların devamı gelecek. Zaten bizim kanalın sınırı artık 100 izlenme oldu. Şöyle bunları patlatmak istiyorum da öleceğim diye çok korkuyorum. Patlatmayayım zaten, ne gerek var.
TNT'nin var değil mi senin?
TNT'm yok. Şu fenerleri bir alayım ben. Feneri alabilirsem çok iyi olacak. Feneri alamıyorum. Galiba fener geç kırılıyordu aynen. Fenerlerden birazcık
Fener dediğin şu mavi olan mı?
aynen. Onlardan birazcık alacağım. Bu arada yukarıda chest varmış. Ben onu nasıl görmedim?
Fırınla yukarıya çıkıyorum yani, çok ilginç. Hiçbir şey yokmuş chestlere, yağmalamışlar muhtemelen. Neyse arkadaşlar, bu yapı tanıtımı videosunun da bugünlük bu kadar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada.